Aslında diyebilirim ki meme kanseri kanserler içerisinde en hızlı gelişme olan kanser. Neden? Çünkü dünyada kadınlarda görülen en sık kanser ve klinik çalışma yapılabilecek en kolay kanserlerden bir tanesi. Dolayısıyla bilgi çok hızlı artıyor ve 2000'li yıllardan sonra biz meme kanserinin artık tek bir hastalık olmadığını, kendi içinde de alt gruplara ayrıldığını ve bu alt gruplara göre de farklı farklı tedaviler verilmesi gerektiğini ve hastaları hatta farklı tedaviler bittikten sonra da her hastayı farklı bir şekilde izlenmesi gerektiğini öğrendik. Meme kanseri grubu içinde HER2 pozitif diye bir grup var örneğin. Bu grup yaklaşık 10-15 yıl öncesinde metastatik olduğu zaman bir yıldan az yaşarlardı. Günümüzde ise ilk bir yılda bu hastaların medyan sağ kalımları, yaşam süreleri 3,5 yılı geçti. 6 yıla 7 yıla ulaştı diyebilirim. Burada büyük bir yol kat etmemizin altındaki neden bu moleküle karşı geliştirilen yeni hedefe yönelik kemoterapi olmayan, saç dökmeyen ilaçlar. Bu ilaçlar gerçekten bize çok önemli yollar kat ettirdiler. Metastatik hastalıkta olan bu ilerlemeden sonra bu ilaçlar erken evre hastalığa da geçti. Günümüzde artık kemoterapi olmayan, sadece tümöre yönelik ilaçları da kullanarak meme kanserinde ciddi bir yol kat ettik. HER2 pozitif sadece bir gruptu. Diğer bir grup hormon reseptörleri pozitif hastalıklar. Bu grupta da elimizdeki ilaç sayıları arttı. Böylece peş peşe kullandığımız ilaçlarla yine hastalara uzun bir sağ kalım yaşam süresi sağlamış olduk. Bu hedefe yönelik tedavilerin en büyük özelliği de kemoterapi gibi olmadıkları için insanların tedavi sırasında yaşam kalitesini de bozmuyorlar. Saçları dökülmüyor, bulantıları olmuyor. Çok rahat ve kaliteli bir tedavi alınmış oluyor. Bir de üçlü negatif dediğimiz bir hasta grubu var. Bu grupta elimizdeki hala tek silah kemoterapi. Ama kemoterapilerin de yanlarına yenileri ekleniyor. Elimizde en az 10 çeşit kullanabileceğimiz ilacımız var. Biri iyi gelmezse öbürünü verebiliyoruz. Gerçekten onkologlar için bile, yani bu işi takip eden doktorlar için bile bu yeni ilaçların çıkması, piyasaya girmesi, hastaya kullanılması bir film şeridi kadar hızlı geçti son 10 yıl içerisinde. Dilerim çok daha iyi, çok daha güzel ilaçlar çıkar ve bu hastalarımıza daha iyi, daha uzun yaşam şansları verir.